Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Beni engellediği için böyle yapıyor.
Talebiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler.
Açılıyor.
Efendim? Efendim?
Ee, ben Abdullah.
Buyur abi.
E kardeş benim paramı niye vermedin? Bak ben icralık oldum. Niye böyle yaptın bana? Ben şu anda çoluğum çocuğum evde hasta yatıyor. Ben ilaçlarına...
Kurban oldum. Sen benim git o e, şeyi kaldır. Anladın mı? O şikayet üstünden kaldır. Gel ben senin paranı veririm. Sıkıntı yok abi.
E kardeşim sen benim paramı ver. Bak icralık oldum. Bak çoluğum çocuğum evde yatıyor.
Abi ben de sana diyorum ki bak ben bir bak, bak bana aradın, ben nasıl ulaştın, seni engellemişim öyle değil mi?
Bak. Evet.
Engellemişim. Devletin bana e, uygulayacağı bir sisteme göre gidiyorum ben. Bana güzel beni arıyorsun, benimle konuşuyorsun. Ben de kaçmıyorum. İstersen İstanbul'a gel görüşelim, hiç problem değil. Sen beni şikayet ettikten sonra beni on kişi aradı, bir de tahsilatçılık yapmak istedi. Biz öyle tahsilat yapılacak insanlardan değiliz. Sen kendin bu işi bu seviyeye getirdin.
E kardeşim ben nereden ki o seviyeye getirdim?
Ben değil.
Bak benim şu anda durumuma bak. Benim düştüğüm hallere bak. Bak icralık oldum. E, ha şimdi evde çocuklarımın ikisi de hasta yatıyor kardeşim. Sen benim paramı niye yiyorsun? Ben ev kiramı ödeyemiyorum.
Ben senin paranı yemiyorum.
Çoluğumun çocuğumun ihtiyaçlarını karşılayamıyorum.
Bak hala yanlış konuşuyorsun.
Kalem alamıyorum.
Bak ben her hayır, bak ben hala sen yanlış konuşuyorsun bak. Hala aynı şekilde yanlış konuşuyorsun. Anladın? Sen benimle bir I B A N paylaş. Ben sana ufak bir harçlık göndereceğim ama bu mahkeme ne olacak ona göre ben paranı göndereceğim. Tamam?
Kardeşim sen benim paramı ver. Ben sana şeyi şeyimi geri çekeceğim.
Ben sana o parayı versem de vermesem de ben yine sonuç olarak o devlet gözünde sen beni şikayet ettiysen ben suçluyum. Ama gidip şikayetini geri alsan, gelsen otursan bir oraya ayrını bulsak, birazını şimdi, birazını birkaç gün sonra ben kapatır veririm sana, sen yoluna ben yoluma. Ha ben iki üç de sana fazla veririm.
E tamam da ya abi, ya kardeşim bak bir sene oldu. Bir senedir sen beni sallıyorsun sallıyorsun.
Ben de sana diyorum ki, bak sen beni iyi anlıyor musun abi?
Bak icralık oldum.
Hayır bak ben sana Türkçe konuşuyorum diyorum. Diyorum ki gidip şikayetini geri alsan, gelsen otursan benim ofisimde, bir tane, iki tane senet yapsak, birazını şimdi, birazını da birkaç gün sonra sana veririm. Biraz da fazla veririm sana. Hiç gözüme gelmez. Sıkıntı yok, canın sağ olsun. Ama yaptığın, yaptığın hem beni kötü şeye soktu, sıkıntıya soktu, hem sen kendini sıkıntıya soktu.
Kardeşim ben seni bir şeye sokmadım. Sen beni salladın salladın yani aracı vermedin, hala paramı da vermiyorsun, aracı vermiyorsun.
Aa Abdullah abi, Abdullah abi, Abdullah abi,
Ondan sonra bana diyorsun hala sen beni e, mahkemeye verdin.
Abdullah abi senin,
Yani ben benim sıkıntımı, durumumu bildiğin için yani iki tane çocuğuna kalem alamıyor diye benim bu paramı yiyorsun değil mi? Ya benim çocuklarım okula gidiyor, meyve suyu süt alamıyorum.
ben kimsenin
Benim çocuklarım yarı aç okula gidiyor ya. Benim çocuklarım yarı aç okula gidiyor.
abi sen hala beni anlamıyorsun.
E sen tutuyorsun benim bu paramı yiyorsun ya. Nasıl vicdan var sende?
Kimse kimsenin parasını yemiyor.
Nasıl şey var? Nasıl yemiyorsun kardeşim abi? Bir sene oldu ya. Bir senedir sen benim paramı niye vermiyorsun ya?
Ben niye, ben niye yiyeyim senin paranı abi ya? Boş.
Yine boş boş konuşmaya başladın abi. İnsanın vicdanına bağlama bu işi. Eğer vicdan olsaydı sen gideceydin ben sana.
Ya vicdan, ya tamam vicdan, senin vicdanın olsaydı sen benim paramı çoktan verirdin kardeşim.
Sen de ya sende vicdan yoksa bende de vicdan yok abi o zaman.
Araba, arabayı verirdim ben. iki üç sefer araba satsaydım o bu borçlarımı çoktan kapattımdı ben. Ben sana dedim kardeşim benim benim ben kolum sakat çalışamıyorum dedim.
Abi sana dedim ki Abdullah abi sana büyük bak.
Çoluğumun çocuğumun rızkı ben dedim kredi çektim bunu kredi çektim bildiğin halde sen beni böyle.
Abi başım gözüm üstüne. Abi sen telefonda ağlamak için mi şimdi beni aradın? Benimle bir yol bulmak için mi beni aradın?
Ben yüzde kırk dört engel raporum var. Kolum sakat olduğundan dolayı motosiklet kazası geçirmiştim. Lifler ve sinirler kesik olduğundan dolayı yüzde kırk dört engel raporum var. E, o yüzden çalışamıyordum. E, çalışamadığım için e, banka altmış yedi bin lira bir kredi sundu bana. Bu krediyi oğlum dedi ki alalım, araç alıp satalım dedi. Ben de çektik krediyi ve krediyi çekenden sonra e, bir icradan araç almaya kalkıyorduk. Bir arkadaşla tanıştık. Bu kişi dedi ki e, komisyon üzerinde aracı alıyoruz, e, sizlere satıyoruz. Bundan dedi çok güzel para kazanırsınız dedi. Ben de gittim, bu kişiyle görüştüm. Aracı alacağımız zaman e, bana e, aracı satarken e, bir avukatla görüştüğünü şey yaptı, telefonla görüşüyor. Abdullah Efendi adına aracı yapacaksınız dedi. Tamam dediler. Biraz sonra telefon geldi dedi. Hesapta para olmadan satış yapamıyoruz dedi. Hesaba parayı attık. Hesaba parayı atandan sonra biraz sonra bir on on beş dakika sonra yine telefon geldi. Dedi bugün sistemler arızalı, yarın gel. Ben de dedim kardeşim öyle bir şey olur mu? Paramı verin tamam yarın gelirim. Yok abi işte sistem arızalı, daha satışı geri düşüremiyoruz. E, araç senin adı oldu. Yapacak bir şey yok dediler. E, o şekilde aracı vermedi. Ertesi gün gittim, daha ertesi gün gittim, yok adam kesinlikle yerinde yok. Sonra beni e, dolandırdığını anladım. E, bu kişi bana dedi işte bir tane başka araç var dedi. Bunu dedi takas edelim, öyle böyle yapalım dedi. Tamam dedim. Ama beni engelleyip atmadı. Hala benimle dalga geçer gibi oynuyordu. Ve tamam dedim, olur dedim. Ama hala aracı vermedi. Ben de gittim savcılığa suç duyurusunda bulundum. Karakola gittim. Ama hala bu kişiyi yakalayamıyorlar. Bundan dolayı icralık oldum. Çoluğum çocuğumun ihtiyaçlarını karşılayamayacak dereceye düştüm. İki tane çocuğum şu anda evde hasta yatarken ben çocuklarıma ilaç alamıyorum. İcralık oldum. Ekmeğini alamıyorum çocuklarıma. İki tane çocuğum okula gidiyor. Bir kalem alamayacak babaykenlik üç yüz bin lira bankaya borçlandım. Şu anda hiçbir gelirim yok. Adam beni dolandırdı, bu şekilde mahvoldum ben. Bir an önce benim çoluğumun çocuğumun rızkını bana geri versin. İcra kağıtları, e, savcılıkta kağıtlar, bunlar dört tane, dört tane, dört tane bankanın dördünden de icra kağıtlarım.